Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 7 Haziran'da sınavı olacak bütün adaylarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Milli Eğitim Bakanımızın yapmış olduğu açıklamalara baktığımız zaman 4-5 defa bu konu hakkında görüşlerini bildirdi. Olumsuz bir durum olmadığı takdirde 7 Haziran'da bu sınav yapılacak çocuklar. Ama bu konu hakkında biz de tedbirlerimizi almak zorundayız bu konuda. Sizlere birkaç uyarıda bulunmak istiyorum. İhtimaller dahilinde eğer 7 Haziran'da bu sınav yapılacak olursa büyük ihtimal maskeli bu sınava girebilirsiniz. O yüzden şu an evde deneme sınavı yaparken çocuklar maskeyle deneme sınavı yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu konuda alışkanlık kazanmanızı istiyorum. Sınav günü geldiği zaman kapıda size maske dağıtılıp sınav yerlerinize geçebilirsiniz. Alışık olmayabilirsiniz, nefes kontrolünüzü yapamayabilirsiniz, daralabilirsiniz. Bu yüzden sınava güzel bir gün hala daha çok var. Bu süre zarfı içerisinde maskeyle deneme çözme alışkanlığı da kazanabilirsiniz. Bu konuda velilerimiz de buna dikkat etmelerini istiyorum. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum çocuklar.